Merhabalar. Üniversiteliler ve hayat boyu öğrenciler için hazırlanmış Dersten Sonra podcast'ine hoş geldin. Ben sana geçmişten seslenen Emre. Nasıl keyfin Sude?
Dediğim gibi çok yoğun bir yazdı benim için, bizim için, topluluk için. Şimdi bir dinlenme sürecindeyim. Aydın'a geldim, aile evindeyim. Yakın zamanda geri döneceğim. Dönem yoğunluğu başlayacak. O şekilde sen nasılsın? <laughs>
Ben de gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Topluluğa gelmeden önce şu anda hangi okulda okuyorsun? Bölümün ne ve sınıfın ne? Sonra da zaten ne üzerine konuşacağımızı detaylandırırız.
ODTÜ'de okuyorum. Uluslararası İlişkiler okuyorum. 3. sınıf oldum bu sene. O şekilde sosyal bilimler alanındayım ben de aslında bakınca. Benzer alanlar.
Harika. Şu anda bugünkü konuşacağımız topluluk benim de içinde bir yıl boyunca bulunma şansını yakaladığım topluluk. The Company Musicals. Şimdi çok klişe bir sorum var ama bence bu company'yi tanımlamak için yetmiyor. Bu topluluk neler yapıyor?
Bizim aslında temel motivasyonumuz müzikal tiyatro kültürünü Türkiye'ye tanıtmak ve yaymak üzerine. 97 yılında kurulmuşuz. Kurulurkenki temel motivasyonumuz da buymuş çünkü o zaman özellikle gerçekten müzikal tiyatro Türkiye'de yokmuş. Ben de yoktum o zamanlar, o yüzden muşlu geçmiş zamanla konuşuyorum. Şu anda çok mutluyum ki, ekip olarak da çok mutluyuz ki gerçekten başka topluluklar, başka kuruluşlar da aslında müzikal tiyatroyu tanımaya ve yapmaya başladılar. Ama bizim temel motivasyonumuz başta buydu. Bir şekilde müzikal tiyatro diye bir şey var, bakın. Çok da güzel bir şey. Türkçe'ye de çok uygun bir sanat dalı aslında. Bunu tanıtmaya amaçladık. Öncü bir şekilde de, çok mütevazı olmak istiyorum ama bir şekilde de öncü bir şekilde Türkiye'de bunu yapmaya devam ediyoruz. Başta İngilizce oynuyormuşuz oyunlarımızı ama 2017 yılından itibaren temel olarak Broadway müzikallerini ama Broadway, Off-Broadway oynadığımız da oluyor. Kendimiz çevirerek, özgün bir çeviriyle, kendi yorumumuzla oynuyoruz ve bu kültürü yaymaya çalışıyoruz diyebilirim.
Bu müzikaller arasından Broadway müzikallerinde senin favorin ya da ilk üçün var mı? Bunlar neler?
Benim müzikalle tanışmam aslında okula girdiğim ilk sene Son Romanov müzikaliyle oldu. Anastasia İngilizcesi. Onun yeri kalbimde hep çok ayrıdır gerçekten. Onun dışında Ride the Cyclone diye bir oyun. Aynı şekilde Company çıkışlı Piyon Sanat diye bir kuruluştan arkadaşlarımızın çevirip oynadığı bir oyun. Onu çok severim. Hadestown daha nispeten yeni bir oyun. Bizim oynama fırsatımız henüz olmadı. Çok severim müzikal olarak. Ama galiba Company'nin yaptıkları arasında içinde bulunduklarımın yeri hep ayrıdır. Ama favorim Anastasia olabilir.
Harika. Peki bu Anastasia müzikalini izledikten sonra mı bu topluluğa katılmaya karar verdin? Yoksa hani daha öncesinde duymuştuğum ve ben buna katılmak istiyorum gibi bir düşüncen var mıydı?
ODTÜ'de müzikal topluluğu olduğunu biliyordum. Ben de çocukluğumdan beri zaten Glee izleyerek büyüyen bir nesil, musical kid nesli vardır. Çok severim. İlk Anastasia'yı izlediğimde Kasım ayıydı. Ben hazırlıktım o zaman ve başka birkaç topluluğa gitmeye başlamıştım.
Ve bana sürekli çevrem ODTÜ'deyken birden fazla topluluk yürümez, gitmez gibi şeyler söylüyorlardı. Ve ben de yavaş yavaş okula yeni gelmişim zaten. Ait olmak istediğim bir çevre arıyorum. Diğer topluluklardan arkadaşlar edinmişken onlarla devam ettim. İlk sene girmedim Company'ye. O sırada da ekonomi topluluğu ve toplumsal cinsiyet çalışmaları topluluğuna gidiyordum. Sonra şey fark ettim. Zaten ben akademiye önem veren ve bölümümde de akademide ilerlemeyi düşünen bir insanım ama topluluklarda da sosyal çevremde de akademik topluluklara yöneltmek beni birazcık bunalttı ve içimde böyle sanat sanat diye bağıran bir kısım vardı açıkçası. O yüzden birinci sınıfta bir sonraki sene, ikinci senemde artık Company'ye girdim. Sosyal ekipteydim ben de. Sosyal ekipte bir sene kaldım. Aynı sene yönetim kuruluna girdim. Orada devam ettim. İkinci senemde sadece yönetim kurulu üyeliği yaptım. Şimdi üçüncü senem olacak. Başkanlığımı yapıp artık bitireceğim diye düşünüyorum.
Çok harika bir böyle şey kariyer basamağı ve zirvede bırakmak gibi Company.
<chuckles>
Bu arada sosyal ekip dedin ya, Company ile ilgili beni en çok şaşırtan şeylerden biri de oydu. Sanki hani müzikal topluluğu diye girince sadece müzikal oynanan bir ekip olduğunu düşünüyordum. Oradaki alt toplulukları ya da gruplara onun nasıl isimlendirildiğini unuttum. Onları biraz daha açar mısın?
Tabii ki. Aslında gerçekten çok kolektif bir iş ortaya koyuyoruz biz. Dönem oyunlarımızda yaklaşık 80 kişilik bir ekip çalışıyor. 4 tane ekibimiz var temelde. Vokal ekip. Vokal ekip sahnede şarkı söyleyen, dans eden, drama yapan ekibimiz oluyor. Orkestra sahnede oyun oynanırken canlı bir şekilde perdenin arkasında müziğimizi yapan ekip oluyor. Teknik ekibimiz var. Sahnede gördüğünüz ışıktan sese, dekordan kostüme, her şeyi, vokaller dışında gördüğünüz her şeyi teknik ekip yapıyor aslında. Bunun dışında sosyal ekibimiz var bir de. Sosyal ekipte aslında sosyal medyada gördüğünüz içerikleri çıkaran, topluluğu dış dünyaya tanıtan, sponsor bulan, afiş, flyer, playbill, bilet gibi dış dünyaya sunduğumuz, seyircilerimize sunduğumuz ürünlerin tasarımını yapan ekibimiz oluyor. Bir de yönetim kurulumuz var ama seçme açmadığımız için onu bir tık daha ayrı tutuyoruz. O yüzden temelde 4 ekibimiz var diyebilirim.
Bazı sorular geliyor, atıyorum. Benim diyelim ki hiç teknik ekip özelinde diyeceğim. Ben herhangi bir şey işlemeyi bilmiyorum, dikiş bilmiyorum, şey yapmayı bilmiyorum. O zaman da bu benim katılmamda bir dezavantaj oluşturuyor mu?
Asla. Yani bizim tüm ekipler için, vokal için de, teknik için de, sosyal için de, orkestra için bir tık farklı. Çünkü enstrüman çalmayı bilmeniz gerekiyor onun için ama bir deneyim aramıyoruz. Aradığımız temel şey gerçekten heves ve istek oluyor. Ya hiç koro söylemeden, drama yapmadan vokale girebilirsiniz. Hiç matkap kullanmadan, dikiş dikmeyi bilmeden teknik ekibe girebilirsiniz. Hiç fotoğraf makinesi kullanmadan ya da edit yapmadan sosyal ekibe girebilirsiniz. Biz zaten sene içinde verdiğimiz workshoplarla, çalışmalarla bir şekilde ürün çıkarmaya hazır hale getiriyor oluyoruz ekibi.
Peki şimdi Company'nin bir sürü etkinliği var. Bu etkinliklerden bahsetmeni istiyorum. Dönem boyunca ne gibi aktiviteleriniz oluyor? Bu bölümü beğendiysen ve farklı toplulukların deneyimlerini de dinlemek istersen açıklamalardaki diğer bölümleri hemen dinleyebilirsin.
Bu etkinliklerden bahsetmeni istiyorum. Dönem boyunca ne gibi aktiviteleriniz oluyor?
Bizim temel olarak bir yaz oyunumuz, bir de dönem oyunumuz oluyor aslında. Dönem oyunumuzu bahar döneminde ve bir sonraki eğitim yılının güz döneminde oynuyoruz 2 kere toplamda. Yaz oyunumuzu da genellikle Ağustos ayında yaz okulunun son haftasında oynuyoruz. Temel etkinliklerimiz bunlar aslında. Bunlar da çok büyük bir disiplinli bir çalışma rutini gerektirdiği için de bunun dışında aslında dışarıya açık çok fazla etkinlik yapamıyoruz. Genelde seçmelerden hemen önce seçmeye girmeyi düşünen insanların topluluğu birazcık daha fazla tanıyabilmesi amacıyla workshoplarımız olabiliyor. Ya da sene içinde eski oyunlarımızı izlediğimiz etkinlikler yapabiliyoruz. Ama bizim etkinliklerimiz genelde sergilediğimiz oyunlar oluyor yılda 3 kere.
Bu workshoplar neyle ilgili workshoplar oluyor? Onları da biraz detaylandırabilir misin? Mesela vokaller için ses atölyeleri gibi bir şey mi yoksa daha farklı şeyler de var mı?
Genelde teknik ekip için oluyor yaptığımız seçmeler öncesi workshoplar. Bunda da ufak bir şekilde teknik ekibin birimlerini tanıtıyoruz. Prop birimimiz var, kostüm birimimiz var, dekor birimimiz var. Workshoplarda da bu birimleri tanıtıp, birimlerin üstünden geçip ufak bir dikiş makinesi kullanmayı göstermek, proplar nasıl yapılıyor, dekorlar için matkap nasıl kullanılıyor, dekupaj nasıl kullanılıyor gibi ufak bir şekilde ekibi tanıtmak amaçlı aslında. Bunun dışında sosyal ekip bazen workshop verebiliyor. Biz ne yapıyoruz, edit nasıl yapılır, fotoğraf nasıl çekilir tarzında. Vokal ekip bildiğim kadarıyla ben girdiğimden beri henüz vermedi ama neden olmasın? Tabii vokal de bir workshop verebilir aslında. Bunlar birazcık açık, seneden seneye değişiyor yönetmenlerin inisiyatifine göre.
Tamamdır. Ben üye olmak istiyorum. Şu anda çok ikna oldum. Keşke ODTÜ'de olsam da bir daha <laughs> girsem. İçimden geçen o. Nasıl üye olabilirim?
Dediğim gibi dönem oyunumuzu son kez biz aslında Kasım ayında genelde, yani güz döneminin başlarında oynuyor oluyoruz. Dönem oyunumuz biter bitmez de seçme tarihlerimizi duyuruyoruz. Hemen ertesi hafta oluyor genellikle. Seçmelere bekliyoruz insanları. Bütün ekiplerimiz için orkestra, vokal, teknik, sosyal hepsi için ayrı bir seçmemiz oluyor. Seçmelerden sonra seçildiğiniz takdirde sizden bir yıllık bir söz istiyoruz girdiğinizden itibaren. O dönem oyununun biteceği bir yıl sonrasına kadar ekibe girmiş oluyorsunuz seçmelerde seçildiğiniz takdirde.
Çok güzel. Şimdi birazcık da topluluk özelinden senin tecrübelerini daha detaylandırmak istiyorum. Biraz bahsettik ama sence baktığında 4 sene boyunca toplulukta bulunduğun seneleri kastediyorum. Olumlu yönde ne gibi üniversite hayatına katkılarda bulundu ve nasıl etkiledi seni?
Ya aslında gerçekten tüm hayatımı değiştirdi diyebilirim. Üniversite bazında da ama eminim ki üniversiteden sonraki hayatımı da. Çünkü benzer tutkuları paylaştığınız ve aslında bu çok güçlü benzer tutkuları paylaştığınız insanlar bulmak, bunlarla ortak kolektif bir iş yapmak kesinlikle dünyaya farklı bir pencereden bakmanızı sağlıyor bence. Bir şekilde takım çalışmasını öğreniyorsunuz. Başkalarına karşı da sorumluluklarınız oluyor. Onları yerine getirmeyi öğreniyorsunuz. Ya da açıkçası ben mesela kendi hayatımda toplumun bize çizdiği belli yollar vardır. İşte iyi bir üniversiteye gir, iyi bir bölüme gir, iyi bir işe gir ya da akademide kalacaksın, işte yükseğini yap, doktoranı yap vesaire. Ben de başarıya çok önem veren ve Aslında kafamda hep böyle 5 yıllık planı olan bir insandım. Sonra Company'ye girdikten sonra ve belli tutkularımı fark etmeye başladıktan sonra bu kutunun birazcık dışında düşünebilmeyi de öğrendim aslında. Hayata karşı da bir cesaret veriyor. Çevremde mesela şu anda gerçekten ODTÜ'de iyi bölümler okuyup da ben müzikal yapmak istiyorum, ben tiyatro yapmak istiyorum deyip okulu bırakıp konservatuvara hazırlanan arkadaşlarım var. Ya da okulumu ben bitireceğim, alaylı da olsa bir şekilde sanattan devam edeceğim diyen arkadaşlarım var. Ben de bir tık da onlardan pay biçerek, bir tık da onların cesaretiyle cesaretlenerek gerçekten hayata daha kutunun dışından, daha böyle ben ne istiyorsam onu yapabilirim bir yerden yaklaşmaya başladım. Bu açıdan tüm hayatımı değiştirdi aslında. Bunun dışında bu kadar büyük bir toplulukta olmak kesinlikle arkadaşlar açısından da, yani en yakın arkadaşlarım bu topluluktan, her şeyimi paylaştığım arkadaşlarım bu topluluktan. Kendine gerçekten bir aile kurmanı, ait olduğun bir çevre kurmanı sağlıyor bu topluluk ve o açıdan da ait hissettiğin bir yerde bulunabilmek çok değerli kesinlikle, özellikle bu yaşlarda. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında aslında birazcık daha genel büyük bir toplulukta olmanın başka topluluklar da olsa getireceği şeyler, takım çalışmasını öğreniyorsunuz, sorumluluk bilincini öğreniyorsunuz. Bunlar her zaman artılar. Ama dediğim gibi bir aile olmak, kolektif bir iş çıkarabilmek, yani sahne tozu yutmak diye bir deyim vardır ya, önünde de olsan arkasında da olsan sahnenin o bambaşka bir deneyimmiş. Bir kere o sahne tozunu yuttuktan sonra bir daha kesinlikle bence aynı insan olarak devam edemiyorsun hayatına.
Çok güzel özetledin ki zaten şeyden de bahsetmiştin ya kaydın en başında. Üniversiteye ilk girdiğimde ben ait olabileceğim böyle iyi bir topluluğa girmek istiyorum diye sanki Company bu bütün hislerine histaş olacak ve bu bütün isteklerini sağlayacak bir topluluk olmuş.
Kesinlikle.
Peki ben bunu normalde hiçbir kayıtta demiyorum ama diyeceğim. ODTÜ'de okuyorsanız ya da Ankara'da Company'ye girin arkadaşlar.
<chuckles> Gelin.
<laughs> Ya da en azından deneyin yani. Ve bu girecek olan arkadaşlara ya da girmek isteyen arkadaşlara ne önerirsin?
Kesinlikle korkmayın seçmeye girmekten. Birazcık gergin olabiliyor çünkü insanlar girmeden önce ama bence hiç denememek, deneyip başarısız olmaktan daha kötü bir ihtimal. Rahat olun, gelin. Zaten seçilmeseniz bile seçmeler kesinlikle seçmeyi yapan kişi ve sizin aranızda kalıyor. Hiçbir şekilde dışarıya açılmıyor. O yüzden mutlaka deneyin, rahat olun. Zaten karşınızdaki insanlar genelde sizinle yaşıt, güler yüzlü, sizi karşılamaya hazır, sıcakkanlı insanlar olacaktır. Bence bir şans verin gerçekten. Belki de ait olduğunuzu hissedeceğiniz, üniversitede kuracağınız aile burası olacaktır.
Bu bölümün sonuna geldik. Bahsi geçen makalelere ve diğer kaynaklara erişmek istersen açıklamalara göz atabilirsin. Yeni gelen bölümleri taze taze dinlemek için takip et, hatta zil ikonuna şimdi bas. Bol bol köpüklü ayran içmen dileğiyle. Kendine iyi davran.